Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize selam olsun. Arkadaşlar e, bu aralarda Instagram'da, Facebook'ta herkes birbirine e, taş atıyor, laf söylüyor. Şimdi herkesin evladı kendine özeldir, kendine kraldır. Geçen gün bir paylaşım yine yaptım. E, herkesten ricam bu aranızdaki atışmayı bırakın. E, herkes herkesi tanıyor. Herkesin evladı kendine iyidir, kendine kraldır. Bazı paylaşımlar yaptığınız zaman Türkiye'de tek, Türkiye'de ilk diye paylaşım yapmayın. Çünkü e, sizin elinizde olan evlatlardan emin olun herkeste var. Tabii reklam yapabilirsiniz ama insanlara ezmeden yapın. Çünkü e, bazı paylaşımları gördüğüm zaman gerçekten e, hani nasıl diyeyim, böyle çok komik geliyor bana. Ondan dolayı sizlerden ricam e, insanları ezmeden paylaşım yapın. Çünkü e, sizin atışmanız evlatlara zarar veriyor. Yani hani paylaşım yaparken biraz dikkatli olun. Çünkü e, ben kaldıramıyorum yani, bilginiz olsun. Kimseye ezmeden paylaşım yaparsanız sevinirim. E, tabii bizi sevenler de var, sevmeyenler de var. Bu doğal bir şeydir. Biz de herkesi sevmek zorunda değiliz. Ama e, gerçekten bir üretim yapılıyorsa hakkıyla yapana illaki zaten e, yorumlarına gidiyoruz. Paylaşımlarında mes- e, yorum atıyoruz. Yani diyeceklerim bunlar. Ee, hani birbirinizi kırmadan yaparsanız daha iyi olur benim için. Dostane bir, yani hani e, Avrupa bizi kıskanıyor derken Avrupa'yı biz kıskanalım. Çünkü onlar da paylaşım yaptığı zaman kimseyi ezmeden, dostlarını, arkadaşlarını ezmeden e, paylaşımlarını yapıyor. Onun için e, hepinizden anlayış bekliyorum. Hepinizi de seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.